Kerbela'daki Ehl-i Beyt aleyhisselam imamlarının acı günleri için oluşturulan matem alayı, İmam Cevat aleyhisselamın şehadetinin yıl dönümünde taziyelerini sundular. Bu kapsamda Mukaddes İmam Hüseyin aleyhisselam ve Hazreti Abbas aleyhisselam türbeleriyle işbirliğinde Kazimiye kentinde İmam Cevat aleyhisselamın pak kabrinin yanı başında bir taziye etkinliği düzenlendi.
دأب هذا الموكب على النزول في هذه الليلة.
Bu gece halkıyla, esnafıyla, çeşitli gruplarıyla ve tüm İmam Hüseyin Aleyhisselam sevdalılarıyla birlikte matem alayı düzenlendi. İki mukaddes türbenin genel sekreterliklerine bağlı Hüseyni Ayinler ve Matem Alayları bölümü ile işbirliğinde bu matem etkinliği düzenlendi.
Matem alaylarının bu etkinlikleri Kerbela halkının Ehl-i Beyt'in özel günlerini canlı tutmak için her yıl gerçekleştirilen bir gelenek haline geldi. Bu alay Mukaddes Hazreti Hüseyin aleyhisselam ve Hazreti Abbas aleyhisselam türbelerinin desteğiyle düzenleniyor. Ayrıca çok sayıda önemli günde düzenlenen taziye merasimlerine de katkı sağlanıyor.